Bazı hikayeler vardır ki insanı gerçekten derinden sarsar. Duyduğunuzda tüyleriniz diken diken olur. Çünkü aklınız bir türlü işin içinden çıkamaz. Bugün size öyle bir hikaye anlatacağım ki hem resmi kayıtlara geçmiş hem de köy halkının hala konuştuğu bir olay. Yıl bin dokuz yüz altmış. Yer Bitlis'in Mutki köyü. Ve burada öyle bir lanet baş göstermiş ki kadınların dünyaya getirdiği hiçbir bebek sağlıklı doğmamış. Düşünsenize, kimi bebek tek gözlü, kimi bacaksız, kolsuz, kimi dudakları yarık, kimi de sanki yılan derisiyle kaplı gibi doğuyordu. Doğumlar anneler için bir umut değil, bir kabusa dönüşmüştü. Kadınlar her doğum öncesi dua ediyor, dilekler diliyordu. Ama sonuç hep aynıydı. Her yeni doğan yeni bir acı demekti. Yıllar geçti ama bu lanet hiç bitmedi. Köyde artık ne yapılırsa yapılsın sonuç değişmiyordu. Ve işte o noktada insanlar çaresizliğin en karanlık yoluna başvurmaya başladılar. Hocalara, büyücülere, falcılara gitmeye. Ama bu onların başına çok daha büyük bir felaketin kapısını aralayacaktı. Çünkü tam da o günlerde köylerin arasında esrarengiz bir kadın dolaşmaya başladı. Ve onun gelişiyle Mutki köyünün hayatı artık asla eskisi gibi olmadı. Bir sabah köylüler kapılarının önünde yabancı bir kadın gördüler. Onu ilk kez görmüşlerdi. Üzerinde simsiyah, yerleri süpüren uzun bir kıyafet vardı. Kumaşı o kadar kirliydi ki nereye otursa toprak, çamur içinde kalıyordu. Yüzü kemikliydi. Sanki elmacık kemikleri dışarı fırlamış gibi. Teni ise neredeyse kül renginde solgun. Ama asıl korkutucu olan gözleriydi. Simsiyah, boş bakışlar öyle donuk ki içinize işliyordu. Kadın kapıları tek tek çalıyordu. Un verin, ekmek verin, süt verin, şeker verin diye. Yiyecek istiyordu. Köylüler ona verdiler ama kimse içeri davet etmeye cesaret edemedi. Kapının eşiğinde bile oturtmadılar. Çünkü onun varlığı insanın içine tarifsiz bir sıkıntı veriyordu.
Daha da ilginci, hayvanlar bile bu kadından tedirgin oluyordu. Köyün köpekleri üstüne havlamıyor, aksine kuyruklarını kıstırıp kaçıyordu. Atlar ürküyor, çocuklar yanına yaklaştığında ağlamaya başlıyordu. Köylüler ona dikkatle bakarken kadın sadece bir isim söyledi: Belkıs. Kimseden değildi. Nereden geldiğini, nereye gideceğini kimse bilmiyordu. Ve işte o günden sonra Mutki köyünün kaderi tamamen değişmeye başladı. Çünkü köyde yaşanan bütün korkunç doğumların arkasında sanki bu kadın vardı. Belkıs köyde dolaşmaya devam ediyordu. Ama bir gün köyün en saygın kişisinin, yani muhtarın kapısını çaldı. Muhtar kapıyı açtığında karşısında o kadını görünce irkildi. Ama belli etmemeye çalıştı. "Buyur, ne istiyorsun?" diye sordu. Belkıs o boş simsiyah gözleriyle muhtara bakıp soğuk bir ses tonuyla şöyle dedi: "Bu köyde doğan çocukların neden sakat olduğunu öğrenmek ister misin?" Muhtar bir anda donup kaldı. Çünkü bu soruyu kimse dile getirmeye cesaret edemiyordu. Herkes konuşuyor ama kimse yüksek sesle telaffuz etmiyordu. Muhtar ne demek istiyorsun diye sordu. Belkıs biraz yaklaştı, sesi neredeyse fısıltıya dönüştü. "Ben biliyorum ama herkesin önünde değil, sana yalnızca gece anlatırım." Muhtar neye uğradığını şaşırdı. Kadın bir şey biliyor muydu yoksa köylünün korkularıyla mı oynuyordu? Ama gözlerindeki o tuhaf ifade onun oyun oynamadığını düşündürdü. Belkıs muhtarın evinden ayrılırken köylüler görmüş ve fısıldaşmaya başlamışlardı. Belkıs muhtarla ne konuştu? Neden yalnızca ona bir şeyler söyledi? Artık köyde bir söylenti dolaşıyordu. Herkes merak içindeydi. Ama bir yandan da bu kadının köyde kalmasının felaket getireceğini düşünüyorlardı. Çünkü Belkıs'ın köye ayak bastığı günden beri yeni doğan bebeklerin hali daha da kötülemişti. Sanki köy gözle görülmeyen bir karanlığın içine sürükleniyordu. Belkıs köyde günlerce kaldı. Her sabah kapı kapı dolaşıyor, yiyecek istiyor ama sadece yemek istemekle kalmıyor, köylülerin rüyalarına da giriyordu. Birçok köylü sabah kalktığında aynı şeyi söylüyordu. Dün gece Belkıs'ı gördüm. Evime girdi. Yatağımın ucunda oturdu. Bana bakıyordu. Kimileri onu kocaman bir yılan gibi gördüğünü söylüyordu. Kimileri ise bir anda yaşlı bir cadıya dönüştüğünü. Ama ne olursa olsun herkes uyanınca kalbi ağzında uyanıyordu. Çocuklar geceleri ağlıyor, kadınlar dışarı çıkmaya korkuyordu. Köyün erkekleri ise her geçen gün daha da tedirgin oluyordu.
Sonunda köyün ileri gelenleri toplandı. Bu kadın köye felaket getirdi. Onu defetmezsek köyümüz perişan olacak dediler. Muhtarsa ikilemdeydi. Çünkü Belkıs ona bir şeyler anlatacağını söylemişti. Ama köylülerin baskısı öyle büyüktü ki sonunda o da razı oldu. Bir gece yarısı köylüler toplandı. Ellerinde sopalar, baltalar, meşaleler vardı. Belkıs'ın kaldığı kulübeyi bastılar. Ama içeri girdiklerinde kulübe bomboştu. Ne eşya vardı ne kadın. Sanki orada hiç yaşamamış gibi tek bir iz bile yoktu. O gece köylüler rahatladıklarını sandılar. Ama ertesi sabah korkunç bir manzarayla karşılaştılar. Köyün tek çeşmesinden akan su simsiyah olmuştu. Ve herkes o an anladı ki Belkıs gitmemişti. Aksine köyü terk etmeyi reddetmişti. Şimdi onları cezalandırmaya hazırlanıyordu. Çeşmeden simsiyah su akmaya başladığında köyde büyük bir panik yaşandı. Kadınlar çocuklarına su içiremedi. Hayvanlar bile suyu koklayıp içmedi. Kimse köyün ortasındaki çeşmeye yaklaşmaya cesaret edemiyordu. Ve sanki bu yetmezmiş gibi o günden sonra doğan bebekler artık sadece sakat değil, doğar doğmaz ölü bulunmaya başlandı. Her doğum bir mezar anlamına geliyordu. Köylüler mezarlığa gide gele bitkin düşmüşlerdi. Köyde sevinç, umut diye bir şey kalmamıştı. Geceleri rüzgar uğuldadığında herkes aynı şeyi hissediyordu. Sanki Belkıs'ın o ince tüyler ürpertici kahkahası rüzgarla birlikte evlerinin içine giriyordu. Kadınların saçları sabah uyandıklarında birbirine dolanmış, düğümlenmiş bulunuyordu. Erkeklerse rüyalarında Belkıs'ın kendilerini boğmaya çalıştığını anlatıyordu. Köylüler artık başka bir çare kalmadığını düşündü. Ne hocalar, ne dualar, ne de köyün yaşlılarının sözleri işe yaramamıştı. Herkes aynı karara vardı. Belkıs insan değil. Onu insan gibi kovamayız. Bu bir varlık, belki de bir lanet. Onu ancak toprağa gömerek kurtulabiliriz. Ama nasıl yapılacaktı bu? Kim bu kadına el sürmeye cesaret edebilirdi ki? Çünkü herkes biliyordu, Belkıs'a yaklaşan ölümle yüz yüze gelecekti. Ve işte o noktada köyün en cesur gençlerinden biri öne çıktı. Ben yaparım dedi. Ama onun bu sözünden sonra yaşananlar köyün hafızasına asla silinmeyecek şekilde kazınacaktı.
Belkıs'ın artık köyden gitmeyeceğini anlayan köylüler gizli bir plan yaptı. Gece yarısı onun yiyecek için uğradığı kulübenin etrafına pusu kuracaklardı. Kapı kapandığı anda içeri dalıp onu yakalayacak, zincirlerle bağlayacaklardı. Sonra da köyün dışındaki derin çukurlardan birine gömeceklerdi. Plan hazırdı. Ama herkesin aklında tek bir soru vardı. Ya başaramazsa? İşte tam bu noktada o cesur genç ortaya çıktı. Köyün en güçlü delikanlısıydı. Omuzları geniş, yüreği korkusuz. Ben Belkıs'ı yakalarım. Ama bana yardım etmezseniz hepimiz bu lanete yenik düşeriz dedi. O gece ay yoktu. Köy zifiri karanlığa gömülmüştü. Köylüler kulübenin çevresinde nefeslerini tutarak bekledi. Saatler geçti, sonunda Belkıs göründü. Elinde paslı bir bakraç vardı. Çeşmeden aldığı simsiyah suyu kulübeye taşıyordu. Sanki o karanlık sudan besleniyordu. İçeri girdiği anda genç adam fırladı. Koca bir zinciri omzundan indirdi ve Belkıs'ın üzerine atladı. Ama o anda kulübenin içinden öyle bir çığlık koptu ki köyün bütün ışıkları sönmüş gibi oldu. Köylüler korkuyla kulübeye daldıklarında genç adamı yerde çırpınırken buldular. Yüzü bembeyaz olmuştu, nefes alamıyordu. Sanki görünmez bir el boğazını sıkıyordu. Belkıs da köşede ayakta duruyordu. Ve bu kez farklıydı. Gözleri kocaman açılmış, simsiyah göz bebekleri tüm yüzünü kaplamış gibiydi. Ve dudaklarının arasından çıkan ses insan sesi değildi. Bir uğultu, bir inilti, kulakları delen o ses kulübeyi doldurmuştu. Beni göremezsiniz. Ben zaten bu toprağın altından geldim. Köylüler dehşete kapılmıştı. Artık herkesin aklına aynı şey geliyordu. Bu kadın bir insan değildi. O köyün yüzyıllardır sakladığı bir lanetin ta kendisiydi. Artık herkesin gözünde tek bir gerçek vardı. Belkıs insan değildi. Ve bu köyde kaldığı her gün köylüler ölüme biraz daha yaklaşıyordu. O gece muhtar köyün en yaşlısını çağırdı. O yaşlı kadın yıllardır kimsenin duymaya cesaret edemediği bir hikaye anlattı. Bu toprakların altında yıllar önce gömülmüş bir kadın var. Onu diri diri toprağa vermişler. Çünkü büyücülükle uğraştığını, kara ilimlerle köyü lanetlediğini söylemişlerdi. Belkıs işte o kadının geri dönen ruhu. Bu sözlerden sonra köylüler artık tek bir yol kaldığına inandı. Belkıs'ı köyden çıkarmak.
Bir sabah kadınlar ve çocuklar evlerine kapatıldı. Köyün bütün erkekleri Belkıs'ın yolunu kesti. Meşaleler, baltalar ve zincirlerle onun karşısına çıktılar. Ama Belkıs tek bir adım geri çekilmedi. Sadece kollarını iki yana açtı ve gökyüzüne baktı. Bir anda rüzgar öyle bir esti ki meşaleler söndü. Köylüler göz gözü görmez bir karanlığın içine gömüldü. O an Belkıs kahkaha attı. Beni kovamazsınız. Çünkü ben buradayım. Bu topraklar benim ve siz de bana aitsiniz. Ama köylüler geri adım atmadı. Kalabalık halinde üzerine yürüdüler. Ve Belkıs hiç beklenmedik bir şey yaptı. Birden gözden kayboldu. Sanki hiç var olmamış gibi. Köylülerin ellerinde zincirler, baltalar kaldı. O günden sonra Belkıs bir daha görülmedi. Ama köydeki lanet de hiçbir zaman tam olarak kalkmadı. Çünkü hala o köyde geceleri rüzgar uğuldadığında insanlar bir kahkaha duyar. Ve herkes bilir ki Belkıs hiçbir yere gitmedi. Sadece bekliyor. İşte böyle. Belkıs'ın hikayesi köyün üzerinden kara bir bulut gibi geçti. Kimi onun lanetli bir ruh olduğuna inanır, kimi ise kara büyüyle uğraşan bir kadının intikam için geri döndüğünü söyler. Ama gerçek neydi? O kadını gerçekten gören oldu mu? Yoksa tüm bunlar köylülerin korkularının, söylentilerinin ve zamanla büyüyen efsanelerin bir oyunu muydu? Şunu biliyoruz ki o köyde hala geceleri dışarı çıkan kimse yok. Çocuklar büyütülürken anneler onlara hep aynı uyarıyı yapar. Gece olunca evden çıkma. Belkıs seni görür. Şimdi size soruyorum. Sizce Belkıs gerçekten var mıydı? Yoksa köylülerin hayal gücünün, korkularının doğurduğu bir karabasan mıydı? Ya da belki hala oralarda bir yerlerde dolaşıyor mu? Kararı siz verin. Ama eğer bir gün yolunuz o köye düşerse ve gece rüzgar kulaklarınızın dibinde uğuldamaya başlarsa sakın unutmayın. O kahkaha hala orada.